Evet, herkese merhabalar. Hastanelere binlerce alım yapılacak. Hasta kayıt görevlisi, temizlik görevlisi ve şoför kadroları açıldı. E, haberleri dolaşıyor. İŞKUR tarafından yayınlanan yeni hastane alımları sayesinde binlerce kişinin istihdamı sağlanacak. Bakın ben, e, ben de e, bu konuları e, çok çok duymaya başladım. Yani e, Türkiye genelinde e, çoğu şehir hastaneleri e, hemen hemen tamamlanmak üzere e, arkadaşlar. Ve İşkur'da da e, bazı ilanlar yayınlanmaya e, başladı e, arkadaşlar. İŞKUR tarafından yapılan yeni duyuruya göre hastanelerde çalıştırılmak üzere birçok kadroda, kadroda alım yapılacak. Yapılacak bu alımlar farklı kadrolarda olurken kişiler online olarak başvuruda bulunabilecek. İŞKUR'un sağladığı bu hizmet sayesinde yüz binlerce vatandaş yeni iş sahibi e, olabildi. Önümüzdeki süreçte de yeni ilanlar gelmeye devam edecek. İŞKUR tarafından yayınlanan iş ilanlarına göre hastanelerde çalıştırılmak üzere hasta kayıt görevlisi, temizlik görevlisi, şoför ve güvenlik görevlisi alınacağı bildirildi. Hastanelerde yapılacak bu alımlarda hangi şartların adayla e, arandığı merak edilmeye başlandı. Peki başvuru şartları ne? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekiz yaşından büyük olmak, e, suç işlememiş olmak, askerliğini yapmış olmak, gece nöbeti tutmasına, vardiyalı işlerde çalışabilmesine engel olabilecek sağlık problemi bulunmamak, e, herhangi bir S G K kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı e, almıyor olmak. E, olmak. Yani e, görüyorsunuz, görüyorsunuz yeni ilanlar yayınlandı e, diyor. Hasta e, hasta kabul, e, kayıt görevlisi, temizlik görevlisi, ambulans şoförü, hastane hizmetlisi e, kadrolarında e, olacak. İŞKUR tarafından yayınlanan ilanları şöyle görüyorsunuz e, arkadaşlar. E, hastaneler tarafından yapılacak diğer alımlar için İŞKUR'un resmi sitesi üzerinden açık iş ilanlarına girebilirsiniz e, arkadaşlar. Evet, şimdi bu konuyla ilgili ben hemen birkaç kelam edeyim size. E, şimdi bu alımlarda e, bulunduğunuz ilin e, iktidar siyasi parti il ilçe başkanlıklarına da mutlaka ve mutlaka gidin e, arkadaşlar. Yine vekiller de e, burada referans noktasında e, rol oynar diye e, düşünüyorum. E, bu konuyla ilgili mutlaka ve mutlaka bunları küçümsemeyin. Gelecekte e, bunlar çoğalır, çoğalır, çoğalır.
Biliyorsunuz bir milyon taşerona kadro geldi. Bunların çoğu hastane görevlisiydi. Yani e, hastane e, taşeron görevlilerinin çoğu e, kadrolu e, oldular. Gelecekte e, bakarsınız buradan işe girersiniz e, ve siz de e, gelecekte kadrolu olma şansına sahip olabilirsiniz. Yani hafif işler e, genel itibariyle engelli bireyler de mutlaka e, bu alanlara başvuruda e, bulunsunlar. Esasında keşke engelli bireylere daha da öncelik verilmiş olsa e, bu konularda. Evet, bu konuyu da size açıklayalım dedik. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.